Quicksilver, Marvel'ın oluşturduğu ergen esprileri yapan küstah fakat sempatik bir karakterdir.
We're under attack! Clear the city, now! Get off your asses.
Ayrıntıya girmeden önce şunları da belirtmek gerekirse hem Marvel'la hem de Fox'la sözleşmesi vardır. İkiz kardeşi Wanda, namı değer Scarlet Witch'i unutmamak gerekirse Fox'a göre babası Magneto'dur, Marvel'a göre ise bombardıman sonucu hayatını kaybeden bir vatandaştır. Hem X-Men hem de bir Avengers üyesidir. Marvel'da kardeşi Scarlet Witch ön plandadır. Kendisi Ultron tarafından öldürülmüştür. Fox'ta ise Quicksilver ön plandadır. İkiz kardeşi ortalıkta yoktur. Kendisini X-Men Days of Future Past, Avengers Age of Ultron, X-Men Apocalypse filmlerinde görebilirsiniz. X-Men 4'te okuyucularla tanıştırılan Pietro'nun son zamanlardan bugünlere kadar değişen özelliklerinden bahsetmek gerekirse Quicksilver ve kendisi gibi mutant olan ikiz kardeşi Wanda, X-Men'in karşısına ilk kez Brotherhood of Evil Mutants, yani tercümesi olarak Kötü Mutantların Kardeşliği üyesi olarak çıkarlar. Ancak o dönemler Magneto'nun olduğu gibi süzme kötü karakterler oldukları için değil, Wanda'nın Magneto'ya olan can borcunu ödemek için. Wanda güçlerini kontrol etmekte zorlandığı dönemlerde kazara bir evi ateşe vermiş, tepki olarak toplanan kasaba halkının linç girişiminden ise Magneto sayesinde kurtulmuştur. E tabi amcası, mutantımızın yaşı küçük, olur öyle şeyler. Nihayet Magneto ve yardakçısı Toad, Stranger adı verilen kozmik bir varlık tarafından kaçırıldığında ikizler borçlarını ödenmiş sayarlar. İzleyiciler Flash ile Quicksilver karşılaştırmasını çok yaparlar. Quicksilver'ın koşma hızı 90'lı yılların sonuna kadar ses hızıyla sınırlandırılmıştır. 96'da yayınlanan 4 sayılık DC vs. Marvel adlı seride Quicksilver hile yaptığı için Flash'tan temiz bir dayak yemiştir. Elbette kimin kimi yeneceği okur oylarıyla belirlendiği için bu hala tartışmaya açık bir durumdur. Hatırlarsanız videonun başlarında Quicksilver'ın küstah olduğundan bahsetmiştim. Pietro en sivri dilli, küstah ve sabırsız Marvel karakterlerinden bir tanesidir. Ancak bunun sebebi sahip olduğu mutant yetenekleridir. Kendisi de defalarca dile getirdiği üzere Pietro'nun zaman algılayışı güçleri nedeniyle diğer insanlara göre birkaç kat daha yavaştır. İletişime geçtiği herkes ona göre aşırı yavaş hareket etmekte, konuşmakta ve karar vermektedir.
Pietro tüm hayatını acelesi olan ve ATM'de sıra bekleyen bir vatandaşın psikolojisinde yaşamaktadır. Üstelik kuyruktaki herkes ATM'yi kullanma konusunda hiçbir fikri olmayan emekli amca ve teyzelerden oluşmaktadır. Bu durum maalesef Pietro'nun insanlara karşı aşırı derecede tahammülsüz birine dönüştürmüştür. Quicksilver'ın evli olduğunu biliyor muydunuz? Sentinellerle yaptığı bir savaşın ardından ağır yaralanan Pietro'nun hayatı Inhumans'ın bir üyesi olan Crystal tarafından kurtarılır. Bunun ardından Quicksilver uzunca bir süre Inhumans'la birlikte Himalaya dağlarında kurduğu Attilan adlı şehirde yaşayacaktır. Crystal ve Pietro'nun Luna isimli son derece şirin bir kızları dünyaya gelmiştir. Şunu da eklemeliyim ki X-Men'deki Quicksilver gerçekten sempatik yorumlanmış bir karakterdi. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz lütfen like tuşuna basmaktan çekinmeyin. Hoşça kalın.
And his name is John C. Your time is up, my time is now. Now you can't see me, my time is now. Now.